Vekil Harç Hazretleri, Hanımefendi Züleyha gelmenizi buyurdu.
Gidelim. Hanımefendi Züleyha'ya selam.
Genç ve güzel vekil harcımıza selam ederim. Hala bizden bakışlarını esirgiyor musun Yuzarsif? Senden istediğim şeyi bir kez daha tekrar etmek için seni buraya çağırdım.
Böyle bir istekte bulunmayın. Zira cevabım değişmeyecektir.
Hala bana kızgın mısın Yuzarsif? O gün için senden özür diliyorum.
Ben günah işlemeye yanaşmam. Siz de muradınıza eremeyeceksiniz.
Biliyorsun ki Züleyha hayır cevabına yabancıdır. Ben seni seviyorum. Ve seni elde etmek için her yola başvuracağım. Bundan hiç şüphen olmasın.
Cehennem ateşine atacak kadar mı seviyorsun?
Cehennem ateşine hayır. Ama zindana evet. Beni buna zorlamayın.
Vazgeçin efendim. Beni ve kendinizi daha fazla rezil etmeyin. Potifar Hazretleri bize hiç kötülük yapmadı. Onun haysiyetiyle de daha fazla oynamayın.
Sizi buraya bana nasihat etmeniz için çağırmadım. İtaat etmeyeceğiniz anlaşılıyor. Pekala. Şimdi gidebilirsin. Ama şunu bil ki bundan böyle Züleyha göğsünde bir kalp yerine bir taş parçası taşıyacak. Gidin.
Saray benim için zindandan daha beter olmuş. Sürekli bir töhmet ya da yeni bir iftira beklentisi içinde yaşıyorum.
Madem Züleyha'ya itaat etmeyi düşünmüyorsun, öyleyse kaç. Ben de sana yardım ederim.
Kaçarsam bütün bu iftiraları haklı çıkarmış olmaz mıyım?
Kral Amon Hutep'in yanına git. O mutlaka sana yardım edecektir.
Niçin Amon Hutep? Şüphesiz benim Rabbim Amon Hutep'ten daha güçlüdür. O olup bitenleri şu anda görüyor.
Potifar Hazretlerinin elinden bir şey gelmiyor mu?
O Züleyha'nın suçlu olduğunu anladı. Ne yapabilir ki?
Bir şeyler yapmalıyız. Onlar seni zindanla tehdit etmişler.
Çok geç olmadan bir şeyler yapmalıyız.
Ben zindanı bu kadınların beni davet ettikleri günahtan daha çok seviyorum. Ben her şeye gücü yeten Allah'a sığınıp sabredeceğim. Mevlam görelim neyler. Neylerse güzel eyler.
Atmadığım bir adım kalmadı. Gizli saklı sırlarım herkesin dilinde. Yalvardım yakardım ama kâr etmedi. Adım kötüye çıktı, rezil oldum. Çekmediğim bir naz da kalmadı. Sen söyle ne yapayım? Ezeli ve ebedi düşmanlarım olan aristokrat eşleri de çareyi zindanda görüyor. Ne yapmam gerekiyor? Hiçbir şey bilmiyorum.
Sizin ve Mısırlı aristokrat kadınların derdi aynı olduğu için derman da aynı olacaktır. Ben de zindana atılmasını onaylıyorum.
Pekala. Dediğiniz gibi olsun. Bugünden itibaren Yüzersif başka bir Züleyha görecek. Bugünden tezi yok. Züleyha'nın aşkla ışıyan çehresini nefretin karanlık yüzüne dönüştürecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.